Her ne hikmetse beğendiği kıyafetin 50 bedeni iptal oluyor siparişle.
Hayattaki bütün şansımı bugün kullanmış olabilirim gerçekten.
Biz inanmadık da neyse. Ya doğruyu söyle. Sipariş verdin mi önceden?
Şimdi vermiş olsam da doğruyu söyleyeceğim.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Param yok. Betül bana ısmarlasana.
Sana.
Bana.
Daha 3. haftasında bütçesini yetiştiremiyorsa hiçbir şey demiyorum.
Al işte böyle muhtaç ederler ha, bu doya doya moda evi var ya. Git şuradan.
Ben sana baktığımda ben modacı olarak anlamıyorum şu anda ne yapmaya çalıştığını.
Bir hikayesi olması lazım değil mi?
Tabii ki bir hikayesi olması lazım.
Bir yeri siyahi, bacakları beyaz. Yani konseptini kurtarır bir tarafı yok.
O zaman biz kaşlarla değişime başlayalım.
Evet.
Kaçıyorum.
Keşke ben de buraya gerçekten bir şeyleri bilmeyen ve sürekli kendime kata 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 gelen bir yarışmacı olsaydım.
O zaman neden yarışmaya katıldın?
O zaman siz de bildiğinizi söyleyin.
Madem çok biliyorsun, öğrenecek bir şeyin kalmadı da.
Siz bildiğinizi söylediğinizde ben ekstra bir şey diyor muyum kardeşim?